Arkadaşlar merhabalar. Bugün bana değil, lütfen bu ekrana odaklanın. Çünkü ekranda önemli bir kapak var. Biliyorsunuz The Economist dergisi yeni yıla girerken önemli kapaklar yayınlıyor. Ve bu kapaklarda gelecek yılın, yani gireceğimiz yılın ne getirip ne götüreceğini, o yılda neler olabileceğini anlatan çok karmaşık çizimler yapıyor. Bir takım mesajlar veriyor, ikonlar koyuyor. Efendim orada logolar yerleştiriyor. Yani kapakta gördüğünüz gibi karmaşık bir tablo çiziyor. Peki bu ne? The Economist dergisi bunu neden yapıyor? Şimdi değerli dostlar, konuya başlarken bir takım, bir kısım arkadaşlar hemen şunu söylüyor. Yahu bunların planı varsa Allah'ın da planı var. Ya onlar öyle söyleyecekse illa öyle olmaya olacak diye bir şey yoktur. Elbette, defalarca altını çiziyorum. Elbette bunların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var. Elbette bunların her dediği, her planladığı çıkmayacak, olmayacak. Ama tabii ki bunları öngörmek, geleceğe dair efendim öngörülerde bulunmak elbette insanların görevi, yani gazetecilerin görevi. Bunlar öngörüde bulunuyor ya da bir plan çiziyor, bir plan yapıyor. Bunu bize sunarak normalleştiriyor. Ama bunu görmezden gelemeyiz. The Economist dergisi dünyada önemli okuyucu kitlesine sahip, gerçekten de önemli bir dergi. Rothschild'lerin olması, Rothschild ailesine ait olması da bir başka ayrıntı. Şimdi genelde böyle karmaşık çizimler yaparlar yeni yıla girerken. Şimdi iki bin yirmi beş yılına ait kapağı da sizlere birazdan hatırlatacağım. Ne demişlerdi, ne öngörmüşlerdi, ne oldu? Öncelikle iki bin altı yılına, iki bin yirmi altı yılına e, vurgu yapılan bu kapağı sizler için yorumlamaya başlayalım. Çünkü gerçekten bugün, bugüne kadar sizlere anlattığımız, anlatmaya çalıştığımız bazı olayları kapakta özetleyivermiş. Bir kere değerli dostlar demiştim ki dünya öngörülemez bir çağa giriyor, bir döneme giriyor. Niye? Çünkü neyin ne zaman olacağını gerçekten artık kimse tahmin edemiyor, öngöremiyor ve bir belirsizlik var. Belirsizlik olduğu için bakın kıymetli madenler kıymete bindi. Çok önemli şekilde yükselişe geçiyorlar. Mesela altın, gümüş vesaire. Şimdi dolayısıyla belirsiz dönemlerde belirsiz olaylar, öngöremediğimiz olaylar meydana geliyor. Şimdi The Economist dergisi bu yıl iki bin yirmi altı yılına ait kapakta şunları öngörüyor. Yani bunlar kehanet değil, onu söyleyeyim. Hani böyle üfürük vesaire komplo teorisi olabilecekler, geçmişte olanlarla gelecekte olabilecekler karşılaştırılmış ve iki bin yirmi altı yılında nelerin olabileceği, nelerle karşılaşacağımız oraya dökülmüş bir karmaşık tablo içerisinde. Öncelikle bakın değerli dostlar, yine bazı arkadaşlar şöyle diyor. Yahu bir programda şu kapağı işte gösteremez misiniz? Gösterebilirim. Buna e, programım var bununla ilgili. Fakat burada sizlere e, detayları göstermek için, bakın yakınlaştırıp uzaklaştırmak için böyle üzerinde oynamak adına bu ekrandan göstereceğim. Şimdi değerli dostlar diyor ki iki bin yirmi altıda dünya nasıl olacak? Buradan başlayalım. Mesela bakın yakınlaştıralım değerli dostlar. Yakınlaştırdık. Şurada bir pasta var. Öncelikle bu pastadan başlayalım. Bakın şu pastayı görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu pasta ilginç bir pasta. Pasta ne kadar küçülürse efendim e, paydaşlar, yani o pastadan pay almak isteyen kişi sayısı ne kadar artarsa o pasta elbette o kadar kıymetli hale gelir ve kavga başlar, mücadele başlar. Şimdi bu pastanın üzerinde iki yüz elli rakamını görüyoruz. iki yüz elli yazan rakamı. Nedir bu iki yüz elli rakamı? Değerli dostlar, bu iki yüz elli rakamı Amerika Birleşik Devletleri'nin bin yedi yüz yetmiş altı yılında bağımsızlık bildirgesinin iki yüz ellinci yılını simgeleyen bir pasta. Yani Amerika Birleşik Devletleri efendim kuruluşunun iki yüz elli altı, iki yüz ellinci yılını kutluyor Amerika'da. Şimdi bu pasta onu gösteriyor. Burada bakın balonlar var. Balonlar kutlamayı gösteriyor, sevinci gösteriyor. Peki bu sevinç yaşanırken hemen yanında bakın füzeler çıkıyor. Burada bir takım silah görüntüleri var. Füzeler, başlıklar ve burada bir yumruk var. Dikkat ediyor musunuz? Bir yumruk havaya kaldırılmış, sıkılmış bir yumruk. Burada kelepçe var. Yumruk kelepçelenmiş. Yani bilek kelepçelenmiş. Ne isim geliyor? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin iki yüz ellinci yıl kutlamaları yapılırken kuruluşunun Amerika'daki iç çekişmeye vurgu yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir iç savaş yaşanabileceğine bileceğine dair burada ipuçlarını görüyoruz. Diyor ki bu pasta, evet bir pasta var, bir kutlama var. Pastayı yiyorlar ama bu pasta, bu kutlama Amerika Birleşik Devletleri'ni ikiye böldü. Burada bir kutuplaşma var diyor, kutuplaşma. Elbette sadece bu resimlere bakıp yorumlama yaparsanız, analiz yaparsanız yanlış da yorumlayabilirsiniz. Bu derginin içeriğini de okumanız gerekiyor. Okuduğunuzda zaten ipuçlarını veriyor. Burada işte bu yumrukta şunu simgeliyor.
Bir kısım insanlar Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle Donald Trump yönetimine karşı bir isyan bayrağı çekiyor ve itiraz ediyor. Hatırlayın, Amerika'da elli eyalette elli gösteri isimli eylem başlatıldı. Donald Trump'a karşı en son beş Ekim'de, beş Kasım'da Washington'da bir eylem gerçekleştirildi. Şimdi bu eylemde Donald Trump'ın diktatörlüğe doğru gittiği ve Amerika'yı böldüğü, eyaletler arasında bir savaşa ittiği vurgulandı ve istifaya çağırdılar. Ve belli ki burada küreselciler Donald Trump'a karşı hamle yapıyor. Başta George Soros olmak üzere bu gösterilerin finansmanını George Soros yapıyor. İşte bu iki yüz elli pasta kutlamayı, iki yüz elli A B D'nin kuruluşunun iki yüz ellinci yıl dönümünü şu silahlar ve bu yumrukta neyi gösteriyor? Amerika'daki bölünmeyi, parçalanmayı. Devam edelim. Şimdi değerli dostlar bakın ikinci şey olarak kırmızı tanklar var. Bir kere buna geçmeden önce de şunu söyleyeyim şöyle küçülterek. Şimdi bakın görüyorsunuz burada bazı yorumcular bu şu tabloyu, genel tabloyu bir virüse benzetiyor. Efendim işte iki bin yirmi altı yılında yine büyük bir virüs olayı yaşanabilir gibi yorumluyor. Arkadaşlar bu bir dünya resmi, onu söyleyeyim. Yani virüsle alakası yok. Genel şeyi diyorum, virüslerle alakalı burada var tabii de. Ama şu genel görüntü virüse benzetiliyor olabilse de aslında onu ifade etmiyor. Bu dünya, bakın dünya yuvarlak şekilde, o tabloyu gözünüze getirin. Ama burada dünyanın çivisi çıkmış. Bakın dikkat ederseniz çizgiler kaybolmuş. Artık karma karışık bir dünya, öngörülemez ve neyin ne zaman olacağı belli olmayan ortamı belirlemek için bu çizgileri ortadan kaldırmış dikkat ederseniz. Ve burada bir uçan insan var. Dikkat edin, dünyadan düşüyor. Bakın şurada şöyle yaklaştırayım. Bakın şurada dünyadan düşen, giden, savrulan bir insan var. Hatta hatta tek şunu şöyle de yorumlanıyor. İşte dünyaya bir tekme vurmuş. Onu da kim? Elitleri gösteriyor tabii. Bu tekmeyi atan kişi de elitleri ifade ediyor. Yani bir aklın dünyayı tekmelediği, dünyayı yıkmak, yok etmek, kaosa sürüklemek için efendim basıyor tekmeyi tabiri caizse. Böyle bir yorum da yapılabilir ki şu resim onu gösteriyor. Ama esasında yani dünyanın karmaşık halini ifade eden bir çizim. Şimdi gelelim detaya değerli dostlar. Bakın burada e, tanklar var. Şunu görüyor musun? Kırmızı tanklar. Bakın hem burada var hem de şurada kırmızı tank. Bakın gördünüz. Ee, bakın burada mavi tanklar da var. Şöyle küçük de olsa mavi tanklar da var. Ne anlama geliyor? Ve şöyle yaptığınız zaman yani genel olarak dünyada, dünya çevresinde iki tane kırmızı ve mavi renkler de önemli. Kapak mavi ve kırmızı renklerden oluşuyor. Neden?
Şimdi burada kırmızı her zaman askeri anlamda düşmanı gösterir. Kırmızı. Bakın kırmızı düşmanı gösterir. Mavi dost kuvvetleri gösterir. Ve burada kırmızı olarak Çin, Rusya ve Hindistan işaretlenirken mavi olarak da NATO kuvvetleri olarak işaretlenmiş. NATO'yu işaret ediyor. Yani dünyada ikili bir savaş var. Yeni bir soğuk savaş dönemine giriyoruz. Dolayısıyla bu soğuk savaş NATO ile Rusya, Çin arasında olacak. Ama Rusya, Çin, A B D arasında olacak, NATO arasında olacak. Ama burada bakın çok önemli üç tane resim var. Birazdan bunlarla ilgili kritik bir detaya, önemli bir detaya vurgu yapacağım. Şimdi burada bu kırmızılar dediğim gibi Çin, Rusya'yı ifade ediyor. Maviler ise NATO'yu ifade ediyor. Kılıçlar çekilmiş zaten. Dikkat edin, bakın burada kılıç, iki tane kılıç var. Bu hani deriz ya biz halk dilinde kılıçlar çekildi. İşte bu aslında bir savaşı, bir mücadeleyi ifade eden bir görüntü. Şimdi başka ne var? Şurada bakın dikkat ederseniz bir gemi görüyorsunuz. Bir yük gemisi, ticaret gemisi görüyorsunuz. Hatırlayın, Amerika Birleşik Devletleri ile, Devletleri ile Çin arasında bir ticaret savaşı yaşanıyor. Değil mi? İşte Donald Trump gümrük vergileri koyuyor Avrupa ülkelerine ama daha ziyade Çin'in mallarına, şirketlerine yüksek gümrük vergileri uyguluyor. İşte bu onu ifade ediyor. Dikkat ederseniz buradan efendim işte bir top şeyi, mermisi ve aynı zamanda topun ne derler o işte namlusu dışarı fırlamış. Böyle savaşa dönüşebilecek, her an savaşa dönüşebilecek bir izlenim. Burada yük taşıyan bir gemi. Şimdi başka şurada roketleri görüyorsunuz değerli dostlar. Bakın roket birazdan uzayla ilgili, efendim uzaydaki o savaşla ilgili mücadeleyle ilgili bölüme de geleceğim. Ama devam edelim. Şurada bakın bir işte yelkenli e, gemi. Korsan gemisi esasında bu. Hani artan Kızıldeniz'de Husileri gösteriyor olabilir. Ya da ne bileyim işte Venezuela'daki o hani o yasaklı madde ticareti yapanları gösteriyor olabilir. Ama dünyada bir korsanlığı gösteren bir simge olduğunu düşünüyorum bu e, işte teknenin vesaire filan. Bakın burada da şimdi dikkat ederseniz bu dünyaya benzeyen bu çizimin etrafında sürekli vurgu yaptığı şey şu. Burada uydular var. Bakın uydular. Her tarafta hemen hemen bu uydular var. Mesela bakın burada, işte burada bu uydulara dikkat çekiyor. Yani iki bin, e, iki bin yirmi altı yılında uydular önemli hale gelecek. Geçtiğimiz günlerde mesela Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı uzayı nükleer e, silahlarla donattığını e, söyleyen bir suçlama yöneltti. Ve uydular üzerinden Uyduları vurabilecek bir sistemi Rusların uzaya yerleştirdiğini iddia etti Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi dolayısıyla bir nükleer e, silahlanma da söz konusu. Fakat yine ilginç olan bu kapakta en çok konuşulan konulardan birisi olan nükleer savaş konusu yok. Bu çok ilginç. Yani kapakta nükleer savaşla, nükleer silahla ilgili bir şey yok. Daha ziyade teknolojinin, teknolojinin çarpışması, teknolojik yarış, teknolojik savaşı ve aynı zamanda ekonomik savaş gündeme taşınmış, kapağa taşınmış. Birazdan onlara da değineceğim. Şimdi gelelim bu tankı bahsettik. Şurada bakın dikkat ederseniz bir beyin var değil mi? Beyin. Şimdi ve o beyin bir işte oyun konsoluna bağlanıyor. Ee, yani Atari oynarız ya, hani PlayStation oynarken kollar olur. Bakın burada bir beyin. Bu yapay zekayı ifade ediyor. Hani dikkat ederseniz son yıllarda en çok konuştuğumuz ve insanlığın sonunu hazırlayacağı iddia edilen yapay zekayı çok tartışıyoruz. Ve Donald Trump dedi ki bu yapay zeka gelecekte Amerika için çok önemli hale gelecek. Tam beş yüz milyar dolarlık bir yatırımı e, hayata geçirmek için ilgili yetkili kişilerle görüştü. İş adamlarıyla görüştü. İşte bu yapay zeka savaşını gösteriyor. Bakın hemen Donald Trump'ın arkasında. Donald Trump'ın arkasında olan bir kişi ve yanında bir hanımefendi var. Kim bu? Bu e, efendim biliyorsunuz bu Hindistan'ın başbakanı e, Narendra, e, Narendra Modi. Bu Modi. Bu da Hindistan'ın efendim e, bayan cumhurbaşkanı. Kadın cumhurbaşkanı. Şimdi Donald Trump'ın arkasında ama her an saf değiştirebilir. Burada çok önemli bir ayrıntıdan bahsedelim. Şimdi Hindistan, Çin, Rusya, A B D arasında gidip geliyor. Yani Hindistan'ı kendi yanlarına, kendi bloklarına çekebilmek için adeta bir savaş veriliyor. Çin ile Rusya Hindistan'ı kapmak istiyor. Yanlarına çekmek istiyor. Amerika Birleşik Devletleri de atak yapıyor. Hatırlarsanız Pakistan'la e, Hindistan'ın o savaşı gerçek anlamda büyük güçlerin kapışması demiştim. Burada, burada da o e, mücadele görünüyor. O buraya da yansımış. Şimdi şurada bakın Trump burada dünyanın merkezinde. Bir kere Trump'ın dünyayı kaosa sürüklediği imajı veriliyor burada. Donald Trump göreve geldi. Dünyayı kaosa sürüklüyor. Öngörülemez bir e, yöne doğru götürüyor. Küresel kurumları çalıştırmıyor. E, işte sadece dünyanın sadece Amerika'dan ibaret olduğunu söylüyor. Dolayısıyla dünyadaki küresel demokrasiyi yok ediyor diyor. Derginin içerisinde bu var. Ve Trump'ı bunun merkezine yerleştirmiş. Şurada bir adam var. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bakın dünyanın merkezinde olmasa bile patlama burada, bakın patlamayı görüyoruz. Kim bu adam?
Elbette tahmin edeceğiniz gibi Zelenski. Yani iki bin yirmi altı yılında öyle görünüyor ki Ukrayna-Rusya savaşı devam edecek. Yani barış falan filan yok. Bizi takip edenler bilir. Bunu defalarca söyledik, altını çizdik. Yani gönül umar ki, gönül ister ki gerçekten bu savaş barışla bitsin, sonuçlansın ve dünya derin bir nefes alsın. Ama öyle görünüyor ki iki bin yirmi altı yılında da The Economist olacaklar arasında ya da yaşayacağımız e, tehlikeler e, arasında Ukrayna-Rusya savaşını gösteriyor. Yani devam edeceğine bir yerde efendim işte işaret ediyor. Şimdi bu Zelenski. Buraya gelelim. Peki bu mücadelenin, bu kaosun, karmaşanın e, ortasında ya da bu savaşın taraflarından birisi. Şimdi şuradaki kişi, yani çizilen kişi. Normalde baktım bütün dünyada bu işte Hindistan olarak yorumlanıyor. Yani baktım Narendra e, Modi'ye benzemiyor. Sizce benziyor mu? Kime benzetiyorsunuz bunu? Mesela şu resmi kime benzetiyorsunuz? Siz lütfen yorumlarda yazın. Bakın şu kişiden bahsediyorum. Bakın ha, bu az çok e, Xi Jinping, yani Çin Devlet Başkanı benziyor. Bu kim? Putin. Evet, şu e, Putin. Peki bu ben Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a benzettim. Bakın net olarak şunu söyleyeyim. Dergide Erdoğan yazmıyor. Dergide Çin'den, efendim Rusya'dan, Amerika'dan bahsediyor, NATO'dan bahsediyor ama NATO'nun ikinci büyük ordusu kim? Türkiye. O yüzden şu resimdeki kişinin aynı zamanda ben Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olduğunu düşünüyorum. Çünkü son günlerde hatırlayın, Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Hakan Fidan bir Çin, Rusya, Türkiye ittifakından bahsetti. O yüzden de dergi bunu ifade etmiş olabilir, ifade ediyor olabilir. Buna dikkat çekmek isterim. Şimdi gelelim değerli dostlar. Bakın burada bir takım robotik sistemler var, robotlar var. Bak, bakın görüyorsunuz değil mi? Robotlar var. Şimdi bu robotlar son yıllarda özellikle yapay zeka destekli insanımsı robotlar. Her zaman söylüyorum. Dünyamız adım adım insanımsı robotlarla yönetilme dönemine gidiyor. Amerika'ya bakın, Amerika'daki büyük şirketler işçi çıkarıyor. Avrupa'da öyle. Amerika'da ciddi anlamda biyolojik insanın yerini bu robotlar alıyor. Çin'de ciddi anlamda iki bin, iki milyon yedi yüz bin civarında robotun şu anda istihdam edildiği ifade ediliyor. Bu yaygınlaşacak, yayılacak. Zaten onu ifade ediyor. Robotlar var burada dikkat ederseniz. Burada elinde sandık, bazıları robot da sanabilir. Bakın elinde bir seçim sandığı. Bu önemli. Seçim sandığı. Buraya şu faksla diyenler var. Şu işareti söylüyorum. Bakın şurada merkezde. Aslında bu bir seçim sandığı. Şimdi dergide şu vurgulanıyor. Diyor ki Bu kaos kargaşa ortamından çıkabilmek için seçim elinizde. Yani çözüm elinizde diyor. Siz isterseniz bu e, kaosu, kargaşayı tersine döndürebilirsiniz. Nasıl? Seçimle diyor. Gidersiniz sandık başına. Bakın buradan e, dikkat edin, bir hayır yani X çıkıyor. Üzeri çarpı atılmış, üzerine çarpı atılmış bir kağıt çıkıyor. Yani bu kaosa, kargaşaya, özünde de Donald Trump'a hayır deyin, bu kaos bitsin anlamı çıkıyor. Mesajı veriliyor. Burada da bu var. Şimdi gelelim ana hatlarıyla anlatıyorum. Bakın işte dediğim gibi bu internet olayı, uydular gelecekte gerçekten çok önemli hale gelecek. Çünkü uydular gelecekte bir silah olarak kullanılacak. Ve uyduların vurulmasıyla birlikte Allah korusun dünya orta çağa döner. Yani iletişim kesilir, navigasyon, her türlü böyle köreltme sistemi devreye girerse dünya yaşanmaz hale gelir. Bunu da ifade ediyor. Gelelim bakın en çok tartışılan konulardan bir tanesi. Şimdi burada bir dolar görüyorsunuz ama doları bakın yakınlaştırdığınızda şurada kuş, hani böyle özellikle de o e, Twitter, eski Twitter'ın simgesine benzeyen, logosuna benzeyen bir durum söz konusu. Bakın burada gagası var, görünüyor. Şimdi dolar uçuyor. Dolar uçuyor gibi gözüküyor. Etrafta ne var? Etrafta bakın bunlar banknot, yani kağıt para var. Ha, burada diyor ki dijital paraya geçişi işaret ediyor. Dijital paraya geçilecek, nakit elden uçup gidecek. Dolar da yavaşla, yavaşlıyor. Dolar tarihe karışacak. Yani artık yepyeni bir dünya geliyor. Yepyeni bir küresel sistem, yepyeni bir para sistemi geliyor. Bu da onu ifade ediyor. Ayrıca tahviller diyor. Gelecekte tahvil krizinden bahsediyor. Efendim devletlerin diyor ki işte büyük devletlerin borcundan bahsediyor. Ciddi anlamda borçlandılar. Amerika Birleşik Devletleri'nin dış borcu, iç dış borcu neyse otuz sekiz trilyon dolara ulaşmış. Küresel alandaki tüm borç, küresel borç kimisine göre iki yüz yetmiş trilyon dolar, kimisine göre üç yüz elli trilyon dolara ulaşmış. Bu ödenemez diyor. Geriye ödenemez bir para. Dolayısıyla ne olacak? Ee, sistem sıfırlanacak. Bu nasıl olacak? Büyük bir küresel savaş ya da büyük bir efendim işte pandemi, bu tarz büyük bir doğal afet ya da işte şimdi birazdan bahsedeceğim gök cismi, gök taşı düşecek, düştü falan, sistemin köreltilmesi. Böyle bir olaydan bahsediliyor ve dijital para. Şimdi robotlardan da bahsettik. Bakın burada enteresan bir şey daha var değerli dostlar. Çok uzatmayın. Şimdi burada şırınga var, şırınga.
Şöyle yapalım. Heh, burada işte. Değerli dostlar bakın burada şırınga var değil mi? Şimdi burada şırınganın hemen yanında bir bomba, artık e, atom bombası mıdır nedir, bir bomba da var. Dikkat edin, bu şırınga genelde, genelde The Economist dergisinin hemen hemen tüm yeni yıl kapaklarında var. Bu neyi gösteriyor? Bu esasında değerli dostlar bakın bu esasında yani hani gelecekte bir e, efendim pandeminin e, yaşanabileceğini de ifade ediyor. Onu, onu söyleyeyim. Dolayısıyla bu şırınga ama daha özelinde şimdi e, meclise gittim. Yani yakın bir zamanda meclisteydim. Mecliste bu zayıflama haplarından bahsediliyor ki arkadaşlar lütfen bakın lütfen doktor kontrolü olmadan, doktora gitmeden kafanıza göre ilaç kullanmayın. Bakın bu kadarını söylüyorum. Kafanıza göre mutlaka doktorunuza e, e, şeyin danışın. Doktor kontrolünde yapın. Eğer böyle bir şey yapacaksanız. O yüzden burada bakın haplar var değerli dostlar. Şuraya aynı zamanda sadece şırınga değil. Bakın haplar var burada. Kırmızı haplar. Ve dolayısıyla bunlar genelde son yıllarda, son günlerde Avrupa'da moda olan, hatta Türkiye'de de kullanılan zayıflama hapları gibi düşünülüyor. Bunlara lütfen dikkat edin. Doktor kontrolünde her şeyi yapın. Doktora gidin, danışın. Bunu net söylüyorum. İşte bu kimisi diyor ki yeni bir pandemi olabilir vesaire. Bu konulara fazla girmiyorum. Hala biliyorsunuz burada algoritma var. Ama bunu da dikkate alalım. Hatta D N A'dan bahsediyor. Yine detayına girdiğim zaman sıkıntı oluyor vesaire. Yani bakın biyoteknolojinin iki bin yirmi altı yılında çok önemli hale geleceği ifade ediliyor. Yine iklim değişikliğine ifade ediliyor. Bakın burada değerli dostlar işte eriyen buzlar var. Şu mesela buzlar eriyor. Yani iklim kriziyle alakalı da burada bir görselimiz var bulunuyor. İşte seçimler, oy pusulası. Şimdi genel olarak The Economist dergisinin iki bin yirmi altı yılında öngördüğü olaylar bunlar. Yani tam anlamıyla bir kaos, bir kargaşa durumu çiziyor. Ortamı çiziyor. Bir yıl kaos ve kargaşa. Şimdi diyeceksiniz ki ya tamam hoca bu yapmış, çizmiş de ne oluyor? Gerçekten bu yazıp çizdikleri gerçekleşiyor mu? Onu görebilmek için de çok eskiye gitmeyeceğim. iki bin yirmi beş yılına ait size kapağı göstereceğim. Ona gelelim bakın. Bu da iki bin yirmi beş yılına ait The Economist dergisinin kapağı. Bunu da yorumlamıştık ama şimdi bir karşılaştırma yapalım kısaca. O da şu. Bakın değerli dostlar iki bin yirmi beş yılında olabileceklere dair burada öngörüler var. Simgeler var. Başa neyi koymuş? Uzay sistemi. Yani efendim gökyüzü. Değerli dostlar en başta şimdi şu bakın galaksiler vesaire filan. Şimdi dünya neyi tartışıyor?
Efendim üç I Atlas'ı tartışıyor. Belki Türkiye'de işte bu uçak kazası nedeniyle çok gündemde değil ama bütün dünya gerçek anlamda bu atlasla çok yakından ilgileniyor. Efendim işte saniyede altmış kilometre hızla geliyor. İçerisinde uzaylılar var, bilmem dünya dışı varlıklar dünyaya çarpacak, inanılmaz bir korku pompalanıyor. Bakın şimdi bu boşuna değil. Bunu The Economist dergisi iki bin yirmi beş yılında kapağına taşımış. Bakın ve bu kapakta özellikle vurgu yapılan iki şey, üç şey. Bir, uzayla ilgili çalışmalar. Bakın güneş patlamaları, buraya dikkat edin ki güneş patlamaları gerçekleşti geçtiğimiz günlerde. Burada bakın şu güneş patlamaları, uzaydaki meydana gelen olaylar, anormal olaylar ve aynı zamanda elektrik kesintileri. İki şey üzerine burada e, duruyor. Bakın dikkat edin. Karanlığa gömülmüş, burasının New York olduğu söyleniyor. Karanlık bir şehir. Aynı zamanda karanlık bir dünya. Bakın. Şimdi İspanya'da elektrik kesintileri üç gün yaşandı. Karanlığa gömüldü. Hatta Avrupa'nın diğer bazı kentleri de, e, devletleri de karanlığa gömüldü. Siber saldırı sonucunda bazı devletler elektrik kesintisi yaşadı, yaşayabilecek deniyordu. Elektrikli araçlar var. Burada, burada bakın dikkat edin, Trump'ın zayıflamış hali vardı. Bakın zayıflamış hali. İşte iki bin yirmi dört yılında seçimler yapılmıştı. iki bin yirmi beş yılında Trump'ın zayıf bir Trump olacağı resmedilmiş burada. Peki şu anda gelinen nokta ne? Trump için gösteriler başladı. Yani baştan gitmesi, efendim zayıflatılmasına dönük bir takım hamleler yapılıyor. Ve burada gerçekten de şu anda Donald Trump zayıflamış durumda. Yani iktidarını koruyabilmek için ciddi anlamda önlem alıyor. Burada bakın yine Avrupa ile ilgili von der Leyen mesela, Avrupa'nın Ursula von der Leyen seçimler vardı. Yine Zelenski vardı. Efendim yine bakın burada en çok tartışılan konu burada nükleer başlıklı füze mesela. Şimdi Putin vardı yine gündemde. Burada yine şırınga ve galaksi gökyüzü. Şimdi bugünlerde çok tartışıyoruz nükleer silahların yeniden denenmeye başlaması. Hem Rusya hem de Amerika Birleşik Devletleri. O yüzden dikkat ederseniz buradaki yani ana tema gireceğimiz yılın ne getireceği, ne götüreceği The Economist e, yazarları ya da uzmanları tarafından öngörülüyor, kapaklara taşınıyor ve bize bir perspektif sunarken aynı zamanda bunlar normalleştiriliyor. İşte o yüzden de hani gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu, gerçekleşmiyor mu bunu göstermek adına sizlere bir karşılaştırma yaptım. Değerli dostlar, faydalı olduysa ne mutlu bize ama umarım ki bunların hiçbirisi gerçekleşmez. Yani dünyayı kaosa sürükleyecek ve bizleri korkutacak, bizlerin hayatını derinden etkileyecek kaotik ortam olmaz. Dileğimiz bu. Tabii ki tekrar altını çiziyorum. Bunların bir planı varsa, öngörüsü varsa Allah'ın da bir planı, öngörüsü var ki en büyük öngörü de yüce yaratana ait. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.